Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Görüyorsunuz Bafa Gölü. Evet, e, burası Bafa Gölü'nün güzel yeri.
Keşke yakında olsaydık baksana abi. Oo, şuradan giriş.
Evet.
Kuyu. Şey neydi o da?
Evet, dur, selam verelim. Merhabalar. İzmirli Beren. <laughs>
Şey değil mi? Tahtadan yapılmış ev gibi bir şey.
Yok. Şey gibi.
Aha ben ayakkabı.
Evet, burası da Bafa Gölü'nün yanında. Bafa Gölü'nün yanında böyle traktör römork yapmış. Çay, toz, kahve hepsi var. Yani güzel yer. Gördüğünüz gibi jeneratör çalışıyor.
Bakalım nerede?
Orada da çatı katlı ev var.
Ev var.
He, çatı katlı ev var orada.
Şurada ev var.
Orada da eski evler. Oh, mis gibi ama. Evet, İzmirli Figen. Gördüğünüz gibi kafa kafayı verdik, geziyoruz. Evet, bizimkiler gidiyor. Evet, bizimkiler gidiyor. Evet. İşte dur, Beren merak etti. Evet. İnanılmaz güzel kokuyor.
Şu şu çalılar.
Hmm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çalılar kokuyor.
Figen bu dağları çok iyi bilir. Şimdi biz dağa çıktık Uluborlu'da. Burası da Bafa'nın dağı. E gelmişik buralara kadar. Değil mi bu taşlar nasıl buraya gelmiş değil mi?
Bir şey işte heyecandan şey.
Heyelandan düşüyor, evet. Evet, bizim çocuklar izliyoruz.
Burada da arabayla iniliyor.
Hmm. Traktör iner. Araba inmez de.
Bu ev benimdi falan.
Evet. Böyle eskiden biz oturuyorduk. bin sekiz yüz on senesinde.
Ya ineceğiz mi?
Yok, oraya baktık. Oraya baktılar. Ne var orada?
Ev var taşta.
Hı.
Yeni oldu. Gel.
Nereye gideceğiz?
Yok, gitmeyeceğiz. Yok yok. Uzak orası. Uzak orası, uzak. Evet, kim bilir burada kaç kişi yaşadı burada. Kaç çocuk doğdu burada. Kaç çocuk inga inga dedi. Dünyanın en güçlü erkeğiyim ben. Gördüğünüz gibi. Evet. Hadi. Evet. Beren hadi çayımızı içelim. Ben çok uzak uzak. Göl uzak. Evet.
Dünyası. Köşeden bak ne kadar aşağıda olduğunu.
Hayır hayır. Evet. Evet hadi gel.
Evet.
Ama kırılmış.
Yolun yarısındayız. Daha bir yarısı daha var.
Evet.
Evet.
Atamıyorum ama.
Evet.
Hadi.
Ve Beren'in gelmesi için bir yapmamız gereken şey koşturmamız bizim. Burada koşturduktan sonra Beren gelir.
Görüşürüz.
<laughs> Bak ya ben ne dedim? Evet. Koş koş. Aa ne bu? Ha zeytin.
Zeytin.
Aa, gitmiş.
Ya Erol neye benziyor?
Zeytinler de gitmiş artık. Nene, nenemin ortanca kızına benzemiş.
Bence büyük kızına daha çok yine de Allah vermiş bak ama.
Hı?
Bence büyük kızına daha çok benziyor.
Ha.
Buruşuk.
Vuruşmuş.
Zamanı geçmiş, toplanmış.
Yani.
Yavaş.
Evet. Bu düşme.
Bak orada karası var.
Hmm.
Geldin.
Elif bunları nasıl koymuşlar değil mi? Yıkılmış taşları sıralamışlar.
Her şeyleri.
Hadi oradan bir ayı çıksın.
Kenefe bak.
Yani burada bir ev yapılmış. Ev yapılmış. Mutlaka burada birileri kalıyordur. Tabii giremeyiz. Tehlikeli yerler buraları.
Ben biraz macera
Evet. Gördüğünüz gibi eski gördüğünüz eski şömine gibi yapmışlar. Evet gidelim. Hadi koş bakalım. bir, iki, üç. Evet gördüğünüz gibi Bafa Gölü'nün altı. Şimdi birazdan çay içeceğiz. Ve burada tezekler var.
Baba.
Evet benim kızım en güzel yere geldi. Sen de.
Evet.
Yani işimiz gücümüz yok, indik aşağı işte.
Ne? Ben en dibine kadar inerim.
Evet. Evet. Çok rüzgarlı.
Bir şey var mıdır acaba böyle sur falan var mıdır?
Güzel. Yani güzel bir etrafta. New Holland.
Şurası da gitmeyi iyi.
Bayağı indik gene aşağıya kadar.
Evet.
Tabii ya.
Ben şuraya gitmek isterim.
Evet, şey, evin oraya kadar indik.
Oraya inecektik böyle gidecektik, dümdüz yol gidecektik işte. Bak inecektik, şey var ya. Yani böyle dümdüz gidecektik. Ben koşa koşa iniyorum. İstersen bir şey diyeceğim. Bu şey son, son, sonu var değil mi? Sonu var.
Abla.
Tam da ortaya otur.
Getirsek olur mu? Olur olur. Nemini alsın biraz. Tamam tamam bekleriz.
Artistler.
Çok sallanıyor ama burası.
Yok, sallanmıyor.
Bizi çekiyormuş Erol abi, haberimiz yok.
Ne oldu?
Çok sallanıyor.
Allah sallanıyor.
Ciddiyim, sallanıyor.
Bayağı sallanıyor ya. <laughs> Düşer.
Siz sallıyorsunuz.
Yok ya. Bir şey olmaz o.
Ya bak dümdüz gidecek.
Beren. Denize karşı. Şeye karşı.
Yani deniz gibi yer.
Bayra karşı
Ay gün
Baksana ne kadar büyük
yatır
batımı bilir
ama çok
beni.
mi?
büyük. Gerçekten.
Gün batımı.
Baksana.
Ben gün batımına kadar bu kadar var.
Uçsuz bucaksız.
Bakayım.
Bak dümdüz inecektik işte.
Elleri. Hanımlar gibi duruyor. Bayağı.
Arı.
Kır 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 kır.
Birden bir dönüverdi.
Anne. Bak ne yapacaktık biliyor musun bak. Evin oraya kadar gittik. Oradan dümdüz inerdik. Orası ama.
Göründüğü gibi olmuyor Bero.
Bakın mükemmel küllükler yapmış.
Çok güzel görünüyor. Harika.
Evet, gördüğünüz gibi traktörün içindeyiz.
Şöyle bak.
Bu da bizim
Ortada da köpek var.
<laughs>
Bunu bak bir şekilde çekiyor.
yeri zıplatıyor şu an.
Biraz bir yaşam beraber. Buz kalkıyor ya. Çaylar hemen.
Öyle ufacık bir şeysin ama nasıl sallıyorsun buraya vallahi.
Bak bak.
Çaylar bardak olmuş. Otur Bero.
Ama iyi çaylar da dökülüyormuş gibi.
Çaylar. Çeken yok. Karşıda kalmış.
Yarısı orada yarısı burada. Nasıl bir şey yapmış?
Ayağıma bir şey var diyorum. Arı geldi. Keşke sokmadı. Allah Allah.
Ne geziyor?
Sen de ne ballısın. Üstünde geziyor.
Çay alıyor dedim. Anne.
Yerde. Dur annem dikkat et.
Alın şöyle alabiliriz.
Alalım.
Ben de bana kaşık var.